12. sınıf fizik kazanım kavrama testi 32'yi çözüyorum. Birinci soru. Dünya üzerinde durgun haldeyken bir roketin boyunu Ali ve Engin L olarak ölçüyor. Daha sonra Engin 0,6 C hızla dünyada durgun halde olan Ali'nin üzerinden bir roketle geçmiş. Buna göre hangileri doğrudur? Şimdi burada olay şöyleydi. Diyelim ki şöyle bir roket olsun. Bunun boyu da 10L verilsin. Konuyu buradan bir anlatayım. Şuradan bir V hızıyla hareket etsin. Şimdi müfredatta olmamasına rağmen şu şekilde çözülüyor aslında. Ama ben size yine sözel bir şekilde de anlatacağım. 1 eksi V kare bölü C kareydi. V dediğim 0,6 C hızıyla hareket ettiği için V kare dediğim 0,6'nın karesi, yani 0,36 C kare olur. Bölü C kare. C kareler gider. 1 bölü karekök içerisinde 0,64 şeklinde. Buradan 0,64 dışarı 0,8 çıkar. 1 bölü 0,8. Bu da ne demektir? 5 bölü 4 demektir. Yani normalde boyu 10L iken biz bunu 5 bölü 4 oranında küçülteceğiz. O zaman 5 bölü 4 oranında küçültürsek yani 5L'yi 4L görecek gibi. O zaman 10L'yi de 8L görür. Aslında mantığı şeyi budur. Matematiksel altyapısı budur. Bu neyi gösteriyor? Demek ki gözlemci hareket eden bir cismin boyutlarını daha kısa görüyor. Ali daha kısa görüyor. Fakat Engin zaten olayın olduğu ortamda olduğu için roketin boyu 10L ise 10L görecek. L kadarsa yine L kadar görecek demektir. Biz sözel olarak şunu bilsek yeterli. Mesela şöyle bir cisim var. Hareket ettiğinde boyutlar x, y. Ne demiştik? Hıza dik kısımda bir değişme olmaz. Gözlemci için tabii, buradaki gözlemci için. Fakat buradaki L dediğimiz boy kısalır. L'yi daha kısa ölçer. Bu şekilde söyleyebiliriz. O zaman şıkları okuyalım. Her ikisi de yine L ölçer. Yanlış. Ali L'den kısa ölçecek. Engin ise L ölçer. B. Ali yine durgun halde olduğu için L. Engin ise hayır, Ali durgun halde olduğu için L'den küçük ölçmeli. C. Ali hareketli bir nesneyi gözlemlediği için L'den büyük ölçer demiş. Hayır, daha küçük ölçer.
D. Engin'e göre roket durgun olduğu için Engin L kadar ölçer. Doğrusu budur. Engin L ölçer. Ali ise L'den daha küçük ölçüm yapar. E'yi okumadım. Okuyalım. Belki yanlış çıkabilir. Roket hareket halinde olduğu için her ikisi de L'den küçük ölçmez. İkinci soru. İfadelerden, modern fizikle ilgili ifadelerden hangileri Einstein'ın özel görelilik kuramı tarafından açıklanır? Şimdi özel görelilikte iki tane postülat vardı. Birincisi, fizik yasaları tüm eylemsiz referans sistemlerinde aynıdır. Yani biz x eşittir vt'yi kullanacağız ama biraz önce şurada bahsettiğim gibi şu katsayıdan, Lorentz dönüşüm katsayısını kullanarak bu hesapları yapacağız diyor. İkincisi de ışık hızı kaynaktan, gözlemciden bağımsızdır. Einstein bunları söylüyor. Daha sonra bunların yorumları var. Yorumları nedir? Uzunluklardaki büzülmeler ya da zamanın genişlemesi olayı. Bunlar, bu zamanın genişlemesi ya da uzunlukların büzülmesi özel görelilik kuramının postülatlarından değildir ama sonuçlarındandır. Şimdi okuyalım soruyu. Işığın yayılmak için maddesel ortama ihtiyacı yoktur demiş. Bu Einstein'ın özel görelilikle ilgili değildi. Michelson-Morley deneyinden sonra esir ortamının olmadığı anlaşılmıştı. Burayla ilgili değildi. 2. Fizik yasaları tüm eylemsiz referans sistemlerinde aynıdır. Evet. 3. Işık hızı ışık kaynağından ve gözlemcinin hızından etkilenmez. Bu da ikinci postülatıydı. Bu tarafından, bunun tarafından açıklanır. Yine özel göreliliğin sonuçlarından biri neydi? Uzunluk büzülmesi, diğeri ise zamanın genişlemesiydi. Bunlar da vardı. Üçüncü soru. Michelson-Morley deneyi durumlardan hangilerinin ispatını sağlamıştır? Şimdi Michelson-Morley deneyinde basitçe çizeyim şuraya. Şöyleydi. Şurada bir ışık kaynağı var. Şöyle bir durum var. Şöyleydi. Şimdi buraya yarı geçirgen bir ayna konuluyor. Şuraya D'ye D deniliyor. Burada aynalar var. Işık yansısın. Şuradan ışık yollanıyor. Yarı geçirgen aynadan ışık çıktıktan sonra eğer esir ortamı varsa şuraya giden ışık şuraya düştüğü anda buraya giden ışık şu noktaya düşemez şeklindeydi. Niye? Çünkü esir ortamı dediğimiz, esir dediğimiz mesela şöyle diyelim esire. Yani bu bir nehir gibi düşünelim. Nehir bu tarafa doğru sürüklüyor. Sürüklediği için bunların şu noktada buluşması imkansız. Ama deney sonucunda bu noktada buluştuğu gözleniyor. Demek ki ne anlaşılıyor buradan? Böyle bir ortam yok, esir ortamı.
Hani şu yok. Demek ki ortam aslında şuymuş. Buradan gelen ışık, şöyle diyeyim. Şuradan gelen ışık ve şuradan gelen ışık aynı şekilde dönüp buraya düşüyorsa bir nehir gibi, yani bir esir ortamı yok demektir. Peki buraya düşüşünü nasıl algılıyorlar? Burası bir ekran olduğu için ışık buraya düştüğünde burada bir girişim deseni elde ediliyor. Şu nokta noktasal bir kaynak gibi davranacağı için şurada bir boşluk var. Yani şunu şöyle düşünün. Şöyle düşünün. Işık şuradan gelirken şöyle davranıyor. Yani diğer taraftan gelen de öyle davrandığı için burası noktasal kaynak gibi davrandığından bu ekran üzerinde girişim deseni elde ediliyor. O zaman Michelson-Morley deneyinde bir şunu anlıyoruz ki esir denen bir ortam yok. Ama buradan girişim deseni elde edilmesi de sonuç olarak şunu açıklıyor ki ışık demek ki dalga özelliği gösteriyor. Bunu Michelson-Morley deneyinin amacı ışığın dalga olup olmadığını ölçmek değil. Bu sonuçlardan biri. Okuyalım. Işığın tanecikli yapıda olması bu deneyle ilgili değil. 2. Uzayın ışığın yayılmasını sağlayan bir ortamla dolu olduğu tam tersi. Boşluktu zaten. 3. Işık hızının referans sisteminden bağımsız olarak sabit bir değerde olması, işte esir denilen ortamdan etkilenmemesi. Yani zaten Einstein bu deneyin sonuçlarını kullanarak izafiyet teorisini oluşturuyor. 4. Işığın dalga olduğu da sonuçlardan biri. Dediğim gibi bu deneyin amacı ışığın dalga olduğunu ispatlamak değil. Bu sonuçlardan biri. Onun için cevabı D seçeneği aldık. Şurayı silelim. Şimdi dördüncü sorudayız. 3 astronot dünyaya göre ışık hızına yakın sabit V1, V2, V3 hızlarıyla hareket ederken dünyada gerçekleşen bir olayın zaman aralığını 1, 2, 3 olarak ölçüyorlar. Yani gözlemciler astronotlar. Astronotların hızları verilmiş 1, 2, 3 olduğuna göre V1, V3, V2, V1 olduğuna göre zamanlar arasındaki ilişki nedir? Şimdi biz burada şöyle çözmüştük. Buraya biraz şöyle yazalım. Mesela Ali bir gözlemci olsun. Şunu karalayalım. Şurada da bir ortam olsun. İçeride de Veli olsun. Şuradan ışık yukarıdaki aynaya itilsin. Hani aynaya doğru gönderilsin. Veli ışığın şöyle gidip geri döndüğünü görür ortamda olduğu için. Ali ise astronot, yani bulunan ortam hareket ettiğinden bunu şöyle görür.
Şimdi dikkat edin. Veli'nin aldığı, gözlemlediği yol şura. Ali'nin gözlemlediği yol bura. Veli'nin gözlemlediği yol daha kısa. Kısa olduğu için zamanı daha kısa ölçer. Diyelim ki T ölçtü. Ali ise ışık hızı zaten sabit değerde olduğu için şu yolu aldığına göre T'den daha büyük ölçecek. Yani yolla zaman doğru orantılıdır. X eşittir VT diyelim. Yol ne kadar büyükse zaman o kadar büyük. Çünkü ışığın hızı bir ortamdan etkilenmiyordu. O zaman bu T'den büyük. T üssü büyüktür T ölçecek. Hatta bu olayı da nasıl yapıyorduk? Katsayıyla belirliyorduk. 1 eksi V kare bölü C kareydi. Buradaki hız arttıkça buradaki fark azalır. Buradaki fark azaldıkça da katsayı artar. Katsayının artması şudur. Yani içerideki zaman her zaman aynı. T, has zaman T. Katsayı arttıysa burası 3T, 4T, 5T daha uzun ölçer. Yani demek ki bu velinin bulunduğu ortamın hızı ne kadar çok olursa içerideki değerle dışarıdaki değer arasındaki fark o kadar çok artar. Hızlandıkça mesela burası 2T ölçüyorsa hızlandığında 3T ölçer. Daha da hızlandığında 4T ölçer. Onun için hız büyük ise süre, ölçülen sürede büyük olmalıdır. T3, T2, T1 diyebiliriz. O da hangi seçenekte var? B seçeneği. Şimdi özdeş X, Y, Z çubukları şekilde verilen hızlarla hareket etmiş. Buna göre çubukların durgun gözlemci tarafından algılanan boyları söylenmiş. Yine burada da yine aynı katsayı değeri var. Şuradan yine anlatabiliriz. Tabi müfredatta katsayı yok ama daha iyi anlaşılması için ben yazıyorum. Normalde katsayısız da anlatılıyor bu. Biraz önce anlatmıştım. 1 eksi v kare bölü c kare. Burada şunu bileceğiz. Hızlandıkça şu boyutlar küçülür. Yani katsayı oranında küçülecek. Diyelim ki hız arttı. Hız arttığında, buradaki v arttığında buradaki fark azalır. Bu fark azaldığında katsayı artar. Hız arttıkça katsayının artması daha da küçüleceği anlamına gelir. Diyelim ki biz buradaki katsayıyı 2 bulduk. Normal durgunkenki boy L ise hareketli boy bu defa katsayı 2 olduğundan L bölü 2'dir. Katsayıyı 3 bulduk diyelim. Daha da hızlandı, 3 oldu. Normal boy L iken bu defa hareketli boy L bölü 3 olur. Böyle bir anlam taşıyor. Hızlandıkça boy daha da kısalır. Onun için Z'nin boyu en kısa, Z en küçük olacak. X en büyük olacak. Nerede var bu? X en büyük. Z. Ha, pardon, gerçi şuradaki hız daha büyük. Onu karıştırdım. Hız büyük ise boy kısa olacak. Yani X en büyük olacak. Y en küçük olacak. Arada da Z olacak. X, Z, Y. Altıncı soruya geldik. Einstein'ın özel görelilik teorisine göre ifadelerden hangileri doğrudur? Bunu da böyle bağıntı vermeden çözmeye çalışalım. Müfredata daha uygun olsun. Einstein'ın özel görelilik teorisi 1 diyor. Dünyadaki bir basit sarkacın periyodu dünyada 10 saniye ölçülüyor. Işık hızına yakın hızla hareket eden bir araç 10 saniyeden daha küçük ölçer demiş. Şimdi şunu demek istiyor. Bir daha şuraya çizeyim. Kural şudur zamanda. Gözlemci olayın olma süresini her zaman daha uzun ölçer. Yani şurada bir gözlemci olsun. Bu dedik Ali. İçeride Veli olsun. Burada bir olay oldu ve bu bir saniye. Buna has zaman denir. Yani olayın gerçekten olma süresi. Gözlemci bunu daha geniş ölçer. 2 saniye ölçer. 3 saniye ölçer. 5 saniye ölçer. Çünkü ne demiştik? Veli şuradaki yolu aldığını görüyordu. Fakat Ali ise araç hareket ettiğinden şu yolu aldığını görüyordu. Yol ile zaman doğru orantılı olduğundan burası 1 saniyede alınıyorsa şurası 2 saniye, 3 saniye, 4 saniye. Biz bunu genelleştirelim. Test kitaplarında çünkü çokça soru tipi var. Kafa karışıyor. Diyeceğiz ki gözlemci nerede olursa olsun has zamanı daha geniş ölçer. Yani daha uzun süre ölçer. Bakalım şimdi dünyada 10 saniyede olmuş olay. Işık hızına yakın bir hızla hareket eden bir aracın içerisindeki kişi var ve bu olayı ölçecek. 10 saniyeden daha küçük ölçmez. Daha büyük ölçer. 20 saniye ölçer, 30 saniye ölçer gibi. İki hareketli bir uzay aracında izlenen film 90 dakika sürmüştür. Has zaman 90 dakika. Bu film durgun bir gözlemci çevresinde izlendiğinde durgun gözlemci 90 saniyeden uzun ölçmez. Durgun gözlemci olduğu için yani şunu söylüyor. Bu araç durgun, yani şu durgun, buradaki kişi de durgun, içerideki de durgun. Burada 90 saniye ise burada da 90 saniye olur. Bu yanlış.
3. Işık hızına yakın ve aynı değerde hızlarla hareket eden iki araç dünyanın kendi çevresinde bir tam tur atmasını aynı ölçer. Evet, yani burada ikisi de aynı hızda, aynı değerde hızlarla hareket ediyorlarsa olayın olma süresi ikisi için de aynıdır. Fakat diyelim ki biraz daha ilerleyelim. Dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesi diyelim ki bir gün ise bu araçlar onu 2 gün ölçer, 3 gün ölçer, daha uzun ölçer. Onu da belirtelim. 7. soru. Işık hızına yakın bir hızda hareket eden bir uzay aracının niceliklerden hangileri dünyadaki durgun gözlemciye olduğundan farklı algılanır? Şimdi ne demiştik? Bir defa boyutlarda gözlemci boyutları daha kısa ölçüyordu. Şöyleydi. Şurada bir gözlemci olsun. X, Y olsun. Bu şöyle hızlandığında Y'yi daha kısa ölçecek. X değişmeyecekti. Mesela Y bölü 2 gibi olacaktı. Boyutları daha kısa ölçer. Şimdi enerjiyi nasıl yapacağız? Enerji şuydu. Einstein'a göre bir maddenin durgun enerjisi, durgun kütle halindeki enerjisine durgun enerjisi diyorduk. Biz iş yapıp kinetik enerji kazandırdığında bu toplam enerjiye dönüşüyordu. M0 C kare artı EK artı MC kare gibi bir değer idi. Aslında burada M0 bir de şöyle bir katsayı vardır. Yani o gamma dediğimiz katsayı, o da işte 1 eksi V kare bölü C kare şeklinde yazılır buraya. Şimdi bu müfredatta yok. Ben onun için matematiksel altyapıya çok girmemeye çalışıyorum. Durgun halde enerjisi M0 iken eğer iş yapıp kinetik enerji kazandırırsak toplam enerjisi değişir. Daha büyük olur. Durgun haldeki enerjisi diyelim ki M0 C kare. Bir M0 C kare daha iş yaptık. O zaman toplam enerjisi 2M0 C kare olur. Onun için olduğundan daha fazla olur. Şimdi bu birinci öncül test kitaplarında çok sorulur. Çünkü burada bir kavram karmaşası var. Eski yılların üniversite sınavları sorularına bakarsanız relativistik kütlesi nedir gibi bir ifade var. Sanki kütle artışı oluyormuş gibi algılandı. Sonraki yıllarda bu değiştirildi. Şimdi biz müfredatta şuna bakıyor. Bir cismi ne kadar hızlandırırsanız hızlandırın onun kütlesi değişmez. Farklı algılanmaz. Onun için cevap D seçeneğidir. Bir daha tekrar edelim. Kütle değişmez. Boyutlarda kısalma olur. Zamanda genişleme olur. Durgun kütle enerjisi kinetik enerji de kazandığı için toplam enerjisi durgun enerjisinden daha büyük olur.
8. soruya geldik. Bir düşünce deneyinde Cihan yere göre 0,95 C sabit hızla hareket eden bir trende, Ayşe ise trenin dışında yerde durmaktadır. Cihan trenin içinde bulunan bir sensöre doğru kısa bir ışık dalgası gönderiyor. Buna göre deney ile ilgili ifadelerden hangisi doğrudur? Ayşe gözlemci, olayın olduğu yer Cihan'ın bulunduğu ortam, has zaman Cihan'ın bulunduğu ortam. Burada dikkat edin, şunu söylemiyor bak. Buradan ışığı yolluyor, sensöre ulaşmasını soruyor. Yani ışığın tekrar Cihan'a ulaşmasından bahsetmiyor. Buna göre hangileri doğrudur? 1. A diyoruz. Ayşe tarafından gözlemlenen ışık hızı 0,05 C'dir. Hayır. Işığın hızı bulunduğu ortamdan etkilenmiyordu. Ayşe de Cihan da bir başkası da ışığın hızını yine C ölçer. Bu yanlış. B. Cihan ışığın sensöre Ayşe'den daha kısa bir mesafe kat ederek ulaştığını görür diyor. Şimdi şöyle, yani buradaki mesafe D kadar ölçüldüğünde Ayşe bu ölçümü, yani boyutlar kısaldığından dolayı sanki şuna benziyor. Burası D kadardı. Belli bir hızla gittiği için biz bunu ne yapıyorduk? Daha kısa ölçüyorduk. Şuralar değişmiyordu. Burası daha küçük oluyordu. Gibi D bölü 3, D bölü 5. Ayşe bunu daha kısa ölçer. Bu yanlış oldu. Tam tersi. C. Cihan ışığın sensöre ulaşma süresinin Ayşe'den daha uzun sürdüğünü ölçer. Yani diyor ki Cihan'ın bulunduğu ortamda olay T zamanda gerçekleşiyorsa Ayşe'nin bulunduğu ortamda Ayşe gözlemci olduğu için gözlemci her zaman daha uzun ölçüyordu. 2T, 3T, 4T gibi ölçmesi lazım. Bu tam tersini söylemiş. D. Hem Cihan hem de Ayşe ışığın sensöre aynı sürede ulaştığını ölçer. Hayır, bu zamanın genişleme olayı vardı. E. Cihan tarafından gözlenen ışığın hızı 00 C'dir demiş. Bu da yanlıştır. Gördüğünüz gibi aslında doğru cevap yok burada. Cevap anahtarında ne vermiş? Cevap anahtarı C demiş. Muhtemelen soruyu yazan şunu düşündü. Dedi ki Buradaki şu D mesafesini söylüyor. Bunu gözlemci daha kısa ölçeceği için, yani şöyle D bölü 3 gibi ölçeceği için gözlemciye göre bu yolu ışık daha kısa sürede alır. Yani Ayşe Cihan ile sensör arasını boyut olarak daha kısa ölçeceğinden ışığın oraya daha erken geleceğini düşünür gibi algılamış ve C vermiş. Ama ne dedik? Bu yanlıştır. Çünkü zamanın göreliliğine bu uymuyor. Yani soruyu yazanın mantığını ben anlıyorum ama hata yaptığını düşünüyorum. Onun için burada doğru cevap yok. Bir daha hatırlatalım. Gözlemci her zaman olayı daha uzun süre ölçer. Yani Ayşe olayın olma süresini daha uzun ölçüyor. Dokuzuncu soru. Einstein'a göre kütle enerji eşdeğerliğine göre yargılardan hangileri doğrudur? Ne diyor burada? 1 diyor mesela. Kütle enerji Einstein'a göre enerji ile ilgili sorular sormuş. 1. Füzyon tepkimelerinde açığa çıkan enerji çekirdekteki kütle artışından kaynaklanır. Şimdi burada neyi kastetmiş? Şunu söylüyor. Yani Einstein'ın dediği şu aslında. Bir M kütleli bir parçacık olsun. Biz bunu ışık hızına eriştirirsek, M kütleli parçacık ışık hızına erişirse E enerjisine dönüşür. Yani enerjinin bir kütle karşılığı var demektir. Onu hatta çift oluşum tepkimelerinde de görüyorduk. Mesela iki tane gama ışınını şöyle çarptırdığımız zaman elektron ve pozitron oluşuyordu. Yani enerjinin kütle karşılığı var demektir. Bunu söylüyor Einstein. Yani enerjinin bir kütle ışık hızına eriştiğinde enerjiye dönüşüyorsa enerji de kütleye dönüşebilir. Ama birincide o yok. Diyor ki füzyon tepkimelerinde açığa çıkan enerji çekirdeki kütle artışından kaynaklanmaz. Burada nötron ile proton arasındaki bağ bir enerjidir. O enerji açığa çıkıyor. Bu o değildir. Bir yanlış. Küçük bir madde kütlesinin yok olması büyük miktarda enerji. İşte biraz önce bahsettiğim mc kare. Küçük bir parçacık, şu m dediğimiz değer. Küçük bir parçacık ışık hızına ulaşırsa E değerine ulaşır. 3. Bir cismin ışık hızına yaklaştıkça cismin kütlesi daha fazla algılanır. Hayır, cismin kütlesinde bir değişim olmaz. Sadece enerjisi, durgun enerjisi mc kare iken iş yapıp kinetik enerji kazandırdığımızda toplam enerjisi, hani şurada bir şöyle E diyelim. Bu E de M0 C kare, fakat bir katsayı var burada. Bu katsayı gamma katsayısı gibi bir katsayıdır. Onun için biz şöyle diyoruz. Müfredatta anlatırken rakamlardan, formüllerden, işlemlerden arındırdığımız için E diyoruz. Toplam enerjisi daha büyük olur durgun kütle enerjisinden. Kütle artışı olmaz. Cevap B seçeneği. 10. soru. İçerisinde Ahmet bulunan K roketi ile içerisinde Ayşe bulunan L roketi şekildeki gibi ışık hızına yakın hızlarda hareket ederken Ender dünyada durgun halde bulunuyor. K ve L roketlerinin dünyada özdeş boyutlarda olduğuna göre, yani boyutları aynı olan iki roket var. İfadelerden hangileri doğrudur? 1. Ahmet K roketinin boyunu dünyada ölçülen boyuna denk olarak ölçer. Şimdi Ahmet bulunduğu ortamda boyutların büzüldüğünü göremez. Yani L kadar ölçer. Doğrudur. Ayşe L roketinin boyunu dünyada ölçülen, Ayşe de yine bulunduğu ortamda roketin boyunu farklı ölçmez. Fakat Ender bunları farklı ölçer. Daha kısa ölçer. 3. Ender K roketinin boyunu L roketinin boyundan daha kısa algılar. Şimdi Ender bunları daha kısa algılar. Doğru. Hangisini daha kısa algılar? Hızı daha büyük oldukça boyutlardaki kısalma daha fazla olur. Hatta okul kitabında bir görsel var. Şunu yazalım doğru diye. Şöyle bir görsel var. Diyor ki bir basketbol topu olsun. Bu basketbol topu hızlandıkça, yani şöyle hızlandıkça şöyle boyutlarına küçülme olur. Daha da hızlandığında şöyle olur. Işık hızına iyice yaklaştığında boyutlar iyice küçülür. Yani hız arttıkça boyutlar iyice küçülür. Hatta onda nasıl yapmıştık? İfade olarak da müfredatta olmamasına rağmen katsayı olarak da şöyle hesaplıyorduk. V kare bölü C kare. Hız arttıkça buradaki fark azalıyor. Fark azaldıkça katsayı artıyordu. Bu katsayı şuydu. Arttıkça buradaki L'yi mesela katsayı 2 diyelim. L bölü 2 olarak görüyoruz. Katsayı 3 bulduk. L bölü 3 ölçüyoruz. Bunun gibiydi. Onun için cevabımız E seçeneği. 11. soru AYT sorusu. Şimdi bu kadar sorulardan sonra AYT sorusunu incelediğinizde hiç kafanızın karışmadığını gözleyeceksiniz. Onun için bu tip sorular, kitaplardaki sorular biraz daha müfredattan hani biraz zorlama oluyor. Sınav soruları gayet açık, kolay. 11. Einstein tarafından önerilen özel görelilik kuramının dayandığı bazı postülatlar bulunmaktadır. Hangileri özel görelilik kuramının postülatları arasında yer almaktadır? Neydi özel görelilikte? 1. Fizik yasaları bütün eylemsizlik sistemlerinde aynıydı. 2.
Şunu diyorduk 2'de de ışığın hızı kaynağa ve gözlemciye bağlı değil, sabitti. O zaman okuyalım. Bir, ışık hızının büyüklüğü gözlemcinin hareketinden bağımsızdır demiş. Evet, gözlemciye bağlı değildir. 2. Işık hızının büyüklüğü ışık kaynağının hareketinden bağımsızdır. Doğru. O da o şekilde verilir. 3. Fizik yasaları gözlemcinin hareketine göre değişir demiş. Ne demişti burada? Fizik yasaları bütün eylemsizlik sistemlerinde aynıdır. Sadece Lorentz dönüşümleri uygulanır ama fizik yasaları değişmez. X eşittir Vt hep vardır. Onun için cevap D seçeneği.